Hangi okuldansın?
Galatasaray. Fakülteyi de sinema yüzünden bıraktım.
Bıyıkların çok komikmiş.
O zaman moda öyleydi.
Film için.
Film için.
Senaryoyu okurken aklıma şöyle bir şey geldi.
Hı.
Kadın sonunda erkeği polise ihbar ediyor ya.
Evet.
Ederken ağlıyor.
Evet.
Ağlamasa, madem avken avcı oldu.
Ama seviyor.
Niye seviyor ki? Adamla en ufak ortak bir noktaları yok.
Aşk ortak nokta filan dinlemez ki.
Canım olur mu öyle şey?
Şimdi ben sana sarılsam, aşık oldum desem, sen oturup ortak nokta mı aramaya başlarsın? Ve üstelik ne kadar güzel gözlerin var Müjde desem.
Ben de benim adım Müjde değil derim.